İnsanın hayatında bazı dönemler vardır. Ne kadar uğraşırsa uğraşsın, evinde ve işinde görünmez bir ağırlık dolaşır. Eşyalar aynı, düzen aynı, işler aynı gibi görünür. Ama sanki havası değişmiş bir ortamda yaşar, bu huzursuzluğun adı çoğu zaman bereketsizlik olur. Bazen evde bir huzursuzluk, bazen işte bir tıkanıklık, bazen de insanın içini kemiren bir daralma şeklinde kendini gösterir. İbnül Arabi'nin ev, içindeki ruhun halini taşır, sözü tam olarak bu durumu anlatır. Çünkü bereketsizlik dışarıdan başlamaz. Önce insanın içinden doğar, sonra evine, işine ve rızkına yansır. Bereketsizlik çoğu zaman küçük şeylerle başlar. Sabah kalkınca hissedilen o anlam verilemeyen ağırlık, işe giderken içteki isteksizlik, evin içinde dolaşan sessiz bir gerginlik. Kimse büyük bir sorun görmez ama herkes bir şeylerin eksik olduğunu hisseder. Sanki görünmeyen bir el, günlük düzenin ritmini bozar. Evde sürekli arıza çıkaran eşyalar, bitmeyen masraflar, ufak tefek sorunlar. Bunların hepsi bazen rızkın akışının daraldığının küçük işaretleridir. İbnül Arabî'ye göre rızık sadece para değildir. İnsanın üzerine inen bir hal ve bir nurdur. Niyet berrak olduğunda rızık berraktır. Niyet bulanık olduğunda rızık da bulanır. Bu nedenle bereketsizlik çoğu zaman kalpteki darlıkla başlar. Şikayetler arttığında, şükür azaldığında, öfke ve kırgınlıklar insanı kapladığında, bu duygular rızkın akışını gölgeler. Bir evin içinde sık sık tartışmalar yaşanıyorsa, küçük şeyler büyüyorsa, kırgınlıklar temizlenmiyorsa, o evin bereketi yavaş yavaş çekilir. Çünkü huzur, bereketin kalbidir. Huzur gittiğinde bereket de gider. İnsanın kendi iç dünyasında yaşadığı dağınıklık da bereketsizliğe kapı aralar. Kendini başkalarıyla kıyaslamak, nimeti sıradanlaştırmak, sahip olduğu şeyleri değersiz görmek, bunların hepsi nimetin yüzünü soldurur. Nimet, kıymet bildikçe çoğalır. Kıymetsiz görüldüğünde ise çekilir. Bunun gibi şüpheli kazançlar, adaletten uzak işler, hakkı gözetmeyen davranışlar da rızkın ruhunu bozar. Belki miktar olarak çok para kazanılır ama bereketi yoktur, para durur ama huzur durmaz.
Bereketsizliğin bir diğer belirtisi de sürekli ertelenen işlerdir. Ne kadar çabalansa da ilerlemeyen projeler, açılmayan kapılar, bitmeyen gecikmeler. Her şey olur gibi olur ama olmaz. Bu hali İbnül Arabi, halin daralması olarak ifade eder. İnsan fark etmeden bir sıkışmanın içine girer. Adımlar ağırlaşır, başlangıç yapmak zorlaşır, motivasyon kaybolur. Fakat bu sıkışmanın altında çoğu zaman kalbin işaretleri vardır. Çünkü kalp daraldığında kaderin yolu da daralır. Tüm bunların içinde insanın içinden yükselen sessiz bir fısıltı vardır. Bir şey eksik. Ve bu eksik olan şey para değildir. Daha büyük bir ev, daha iyi bir iş, daha yüksek kazanç da değildir. Eksik olan şey kalbin berraklığıdır. Kalp berrak olduğunda ev de berrak olur, iş de berrak olur, ömür de berrak olur. Çünkü bereket dışarıdan gelen bir misafir değil, içeriden doğan bir ışıktır. Bereketin geri dönmesi için büyük şeylere ihtiyaç yoktur. Bazen sessiz bir tövbe bile kapıyı aralar, kimseye duyurmadan yapılan küçük bir iyilik, bereketin yolunu açar. Bir gönlü almak, bir kırgınlığı onarmak, küçük bir haksızlığı düzeltmek. Bunlar rızkın akışını genişletir çünkü bereket, temiz bir niyetin meyvesidir. İnsanın içi yumuşadığında evindeki enerji değişir. Gerginlik yerini huzura bırakır, ağırlık hafifler, işlerde tıkanıklık çözülür. Aynı ev bir anda daha ferah gelir, aynı işler daha kolay ilerler. Çünkü ev değişmemiştir, İnsanın içi değişmiştir. İbnül Arabi'nin kalp nereye yönelirse kader de oraya yürür sözü burada hakikatin merkezidir. İnsan kalbini toparladığında hayatı toparlanır. Niyetini temizlediğinde rızkı temizlenir. Kalbini yumuşattığında bereket geri döner. Bereketsizlik aslında bir son değil, bir çağrıdır, dön der. İçine dön, niyetine dön, sözlerine dön, evinin ruhuna dön. Ve insan bu çağrıya kulak verdiğinde rızkın yolları yeniden açılır, günler hafifler, işler kolaylaşır, evin havası değişir. Çünkü bereket, insanın içine doğan bir huzur ışıltısıdır. O ışık parladığında hem ev şenlenir, hem iş bereketlenir, hem de kalbin yükü hafifler. Bazen bereketin kaybolmasına sebep olan şey ne kazançtır, ne de dış şartlardır. İnsanın evinde dolaşan görünmez bir ağırlık, bir enerji vardır. Büyükler derdi ki, ev içinden çıkan sözle şekil alır. İnsan evde sürekli şikayet ediyorsa, her nimeti eksik görüyorsa, yemek yerken, konuşurken, düşünürken dilinden sürekli bir memnuniyetsizlik akıyorsa, bereket kapıları yavaşça kapanır.
Çünkü söz, insanın kaderine attığı bir imzadır. Söz karanlıksa rızık karanlığa döner. Söz aydınlıksa rızık da aydınlığa döner. İşte bu yüzden evde kullanılan kelimeler bile bereketin sessiz ortaklarıdır. Para yetmiyor, her şey kötü gidiyor, hiçbir şeyden hayır yok gibi sözler aslında insanın kendi kapısını kendi eliyle kapatmasıdır. Kırık bir kalp nasıl bir eve ağırlık veriyorsa, kırık sözler de aynı ağırlığı verir. Dilden çıkan her olumsuzluk, insanın içindeki umudu, evin içindeki huzuru gölgeler. Bu yüzden büyük zatlar, evine bereket istiyorsan önce diline bereket ver derdi. Bereketin bir diğer sırrı da gizlilikte saklıdır. İyiliğin değeri ne kadar sessiz yapıldığıyla ölçülür. İnsan fark edilmeden birine iyilik ettiğinde, işte o anda rızkının kapıları görünmez şekilde genişler. Çünkü gizli sadaka, kul ile Rabbi arasındaki en mahrem köprülerden biridir. Kimse görmez, kimse bilmez. Fakat gökten bir bereket yavaşça iner ve insan fark etmeden hem evini hem işini hafifletir. Bazen bir çocuk sevindirmek, bazen bir yaşlının elinden tutmak, bazen bir hayvanın susuzluğunu gidermek. Bunlar kula küçük, Allah katında çok büyük amellerdir. İbnül Arabi bereket insana dönüşür der. Yani insan ne haldeyse bereket de o hale bürünür. Kalbi daralanın rızkı daralır, kalbi genişleyenin rızkı genişler. İnsan evinden kahırla çıkarsa işte bereket aramaz. Ama evinden şükürle çıkarsa bereket onun arkasından gelir. Şükür insanın rızkını çoğaltmaz, var olanı yeterli hale getirir. Çünkü bereket çoğu zaman miktarın artması demek değildir. Yetmenin kolaylaşmasıdır. Bazen bereketsizliğin sebebi gözle görülmez ama kalple sezilir. Evde uzun süre kin, kırgınlık, tartışma kaldıysa o evin manevi havası ağırlaşır. Çünkü kırgınlık evde kaldıkça bereket evden gider. Kalbi birine karşı dar olan kişinin rızkı da daralır. O yüzden büyükler, evini temizlemek için önce kalbini temizle derdi. Küçük bir helalleşme bile bazen yıllardır düğümlenmiş işlerin açılmasına vesile olur. Çünkü helallik, bereketin anahtarıdır. Tüm bu işaretler bize şunu hatırlatır. Bereket sadece çalışmakla değil, hal ile ilgilidir. İnsanın hali değiştiğinde kaderi de değişir. Evine iyi bir söz bıraktığında, sabah kalkınca bir dua ettiğinde, rızkını şükürle karşıladığında, İşte o zaman görünmez kapılar bir anda açılır, insan anlam veremez ama bir hafiflik hisseder. Yollar kolaylaşır, işler hızlanır, kalp genişler. Çünkü bereket geri dönmüştür. Ve insan bir kez bereketin ne olduğunu anladığında, onun parayla ölçülemeyecek kadar büyük bir nimet olduğunu fark eder. Bereket, aynı sofranın daha çok doymasıdır. Aynı paranın daha çok işe yaramasıdır. Aynı günün daha huzurlu geçmesidir. Aynı evin daha sakin olmasıdır. İşte bu yüzden bereket sadece bir nimet değil, İnsanın bütün hayatını taşıyan görünmez bir rahmettir.